Herkese selam.
Oğlum ne kadar aksiyonlu bir giriş oldu.
Aynen. Şu an kara kara düşünüyoruz. Başka ne yapsak, ne proje var? Her yere çizik atıyoruz, karalıyoruz. İstersen böyle dönelim abi.
Ben gerçekten bu aracı çok beğeniyorum.
Şimdi bununla gidiyoruz böyle pick-up.
Ay.
Torklu torklu. Güney Amerika yollarında, Medellin'de.
Ya. Ben rengine mi tutuldum, neye tutundum bilmiyorum. Ama ben bu araca bayılıyorum.
İstersen öne geç abi.
Hadi geçelim bakalım.
Geçtiğimiz videomuzda aracın motorunu öne almıştık. 8 santim. Yanlış duymadınız, 8 santim. Çok büyük bir mesafe bir motoru uzatırken. Şanzıman kulağını yapmıştık, uzatmıştık. Şu an motorumuz güzel. Ama bu şekilde bitmiyor bu.
Ya bitmez.
Ne yapmamız lazım? Hemen abi giriştik. Sağ taraftaki motor kulağımızı yaptık.
Yani daha takmadık.
Tabii. Niye bu taraftan başladık dersiniz? Bu tarafın şase bölümündeki kulak, orijinal kulağını kullanıyoruz. Kurtardı mesafemizi. Şimdi oradaki kulak ve oradaki kulak lastiğini, yani burcunu kullanacağız. Niye ben bununla uğraşıyorum? Yarın öbür gün burçlar illa ki istediğimiz en kalitesini taksak bile onların bir ömrü var. Bir zaman var. İlla deforme olduğunda arabanın sahibi yok işte bu bilmem ne markanın şu kulağı da bilmem ne markanın bilmem nesi olmasın. Yine aynı bu arabanın tek tek kulağını alsın, kullansın. Çok zorlandığım bir proje varsa o da bu. Bak LS'ler bile geçti. Onlar bizim için çocuk oyuncağı. V8'ler, işte 2JZ'ler, RB'leri, zartı, zurtu. Hani onlar şey değil. Ama bunda tekrar tekrar Amerika'yı çözüyoruz. Tekrar tekrar Amerika. Yani abim Kristof Kolomb, ben Amerigo Vespucci. Yani ne diyeyim yani. <laughs> İkisi karışım bir şey.
Swap kazan biz kepçe.
Aynen abi. Motor devasa büyüktü. İlk etap bizim direksiyon sistemimiz, direksiyon mil oynatan kollar dokundu. Dedik ki yani bu sistem hiç yok. Tamam bam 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 söktük attık. Onu sonraki projelerde bakarız, sonraki bölümlerde. Nasıl tamam, o en zor bana göre projelerden.
Ya el mahkum yapacağız onu.
<laughs> Ha, yapacağız ama önemli olan bizim görevimize bu motoru buraya sokmak. Bu motoru bir şekilde buraya koyup orijinal şanzıman sistemiyle çalıştırıp bir şekilde bunu adapte etmemiz lazımdı.
Aynen.
Tabii ki de kol mol yapılır. Karter kaynatmak istemedim ben hiçbir zaman. Bu motor bile çok uzun olduğu için çok geniş ve çok yüksek.
Bir silindir fazla.
Diğer V8 motorlara kadar çok geniş değil ama şu an kuru halde duruyor. Şimdi biz tabii ince <laughs> şu an bir yalın bir şekilde duruyor.
İnce ince uzun.
Şu an Beypazarı'nda korktuğumuz başımıza geldi.
Karter başka nereye dokunuyordu? Gelmez mi?
Hem de her şey geldi.
Ama olsun.
Bu projede abi bir şey böyle lak taktık, diğerlerini bam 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 yaptık değil. Harbiden abi şuraya olmazsın ya dedik, oldu. Abi şu kesin olmaz, gerçekten olmaz, oldu. Abi bu yani olamaz yani dedik, oldu. Abi herhalde en son bu araba radyatörünü takarken arka stopları sökeceğiz. <laughs> Bilmiyorum yani, dokunacak bir şey. <laughs> Yani her şeyi söküyoruz. Her şeyi o sök, onu başta yap. Oraya sök, bunu baştan yap.
Ya gerçekten çok zorlandım.
Çoban ne kadar kapan bilirse kurt da o kadar yol bilir Serhat.
Ya bu işler <laughs> var var güzelmiş ha.
<laughs> O yüzden her zorluğa karşı bizim de var bir çözümümüz kardeşim.
Bunları yapmamız gerekiyormuş. Yapıyoruz. Sıkıntı değil.
Ya bu swap'ı yaparsın ya bu diyardan gidersin.
Bitti. Traversimiz dokundu. Olmayacak dediğimiz şey.
Dokunmaz mı? Yani dokunmak ne kelime?
<laughs> Yani öyle böyle dokunmadı.
<laughs> Yani.
Dedim abi.
Abim, benim abim.
Nahtika dedim bu. Bunu dedim çiz dedim abi.
Bak.
Bak daha önce bu motoru vurmuşlar. Bunu biz sökmedik abi, böyle yamultmadık. Ve yıllardır sökülmediği nereden belli? Söktük bunu. Dedik ki bunu böyle kullanamayız. Dedim abim, canım abim. Hemen oradan kaptım 70'lik Red Bull'ları. Laf laf laf.
Yer misin yemez misin?
Aynen.
Yer misin yemez misin?
Yani bir sağdan bir soldan abim çizdi her şeyini. Ondan sonra açıyorum. Hemen ilk etap. Bunlar kapı kolu. Alıyoruz, kapıyı açıyoruz. <laughs> Alıyoruz, kapıyı açıyoruz. 8 santim uzun bir şekilde aynısını çizdik. Şunlar kulaklarımızı uzatalım. Demir plakalarımız burada. Bunları da gördüğün gibi hepsine kalın kalın yapıyoruz ki bu arabada biraz tork olacak. Öyle kara düzen dizel swaplamaya benzemez. Tabi bu direkt oluyor mu böyle kaynatınca? Olmuyor. Ne yaptık?
Burç.
S-400 başlıklarını yaptırdık.
Bir tane daha.
Bir tane daha.
Fatih'ten kalan yarım Red Bull'u da çaktım. Bir tane daha.
Tabii.
Siz abone olurken biz kaynağa geçelim.
Aynen. Biz şimdi bunları bize 4 patları dolduralım. <laughs> Aynen.
Ne goy goy yaptık ya bu videoda.
4 patları dolduralım. Abi hep yani hep çalış hep çalış nereye? Yakalamışım abi be. Yapmayacağız.
Hiç devam. Yeni traversimizin burçlarını Serhat kaynattı bir taraftan. Diğer taraftan kaynakları olacak. Ondan sonra geri kalan parçalar buradan tek tek tek. Şurada parçalarımız var. Hepsi yerlerine yerleşecek. Şu anda iskele tutar gibi tutuyor. Şurada herhangi bir kaynağı yok. Ama şu an sabit. Kaynak bittiği zaman muhteşem bir travers olacak bu. Çeyizinizde swaplı araç olmasını istiyorsanız getirin Serhat Usta diksin.
Abi seviyoruz dikişi. <laughs> Tabii ki de ben çok profesyonel değilim.
Tabii canım.
Bilmiyoruz.
Parça gerçekten güzel oldu ha.
Şimdi diğer tarafına geçelim.
Birkaç işlemi daha var. Çiçek gibi olacak.
Aynen öyle.
Hadi bakalım. Traversimizin eskisi burada. Yenisi de burada. Traversi aşağıya aldık. Bir 5 santim. Üzerinde temizlenecek kısımlar var. Tıraşlanacak kısımlar var. Ama şu anda güzel. Serhat Beyciğim.
Ha.
Ne yapıyorsunuz efendim?
Abi
Gizli gizli, gizli gizli orada ne çeviriyorsun sen?
yapılan işleri çiziyorum. Bana yapılan listeleri vesaireleri, anca osu busu bilmem nesi.
Şu yapıldı, bu yapıldı.
Aynen abi. Bu akşamlık bu kadar yeter. Yoruldum artık.
Ya nereye yoruldu ya?
Saatlerdir.
Saat 2 oldu, hemen sen yoruldun.
Abi saatlerdir kaynak yapıyorum.
Serhat sen bitmişsin. Serhat sen bitmişsin kardeşim.
Aynen abi.
Ben yorulmadım ya. Her videoda yorulan ben yorulmadım ya.
Ya bırak abi ya.
Serhat keyifler yerinde.
Ve tabii ki de abi. Bugün erken paydos ettik.
Erken. 12.30. Uhu.
Aynen.
Eve erken giriyoruz. Hadi bize
Tabii bugün planımızı yaptık ve planladığımız bir şekilde bitirdik. Ayakları üstünde. Sadece bir tanesi duruyor şu şekilde. <laughs> Şu an bir ayağı üstünde duruyor. Diğer taraf kaldı. Şu an bu tarafı bitirdik abi.
şöyle göstereyim hemen kulağımızı. Gayet yerinde.
Biz buradan egzozu nasıl geçireceğiz? <laughs> Şuradan. Buna gittik, şanzıman kulağını yaptık. Şimdi geçtik motor kulağını yaptık. Yani bir şey değil. Bir volan kaldı.
Yani olmayacak şey yoktur herhalde.
Bir volanı da yapalım. Volanı da yaptığımızda tam sonra marş var. Marşı takacağız, biraz uğraştıracak. O da bitince tamam artık. Ya şimdi burası kaldı. Bizi çok uğraştıran dananın zart deyip zort dediği yer. Burada bayağı uğraşacağız. Hem ana şase kulağını yapacağız. Hem motor kulağını da yapacağız. Hem kulak burcunu koyacağız. Ona göre bir şey tasarlayalım. Nasıl olur nasıl eder diye. Aynı zamanda direksiyon sistemiyle uğraşacağız.
Traversi göstereyim alttan. Işık tutsana. Yeni traversimiz burada. Traversimiz gayet güzel. Motor karterimizle aşağıda birkaç santimlik boşluğumuz var. Güzel oldu, gayet sağlam oldu.
Bu da bitti. Şunu da buradan kaldırırsak, bunu buradan kaldırmamız için motor sökmemiz gerekiyor ilk etap.
Ortaya karışık yap bize Serhat.
<laughs> Aynen, karışık yükle.
<laughs> Karışık.
<laughs> İki çizim bir şey yapacaksın ya.
Ya ölçü alıyordum. Adamlar güzel yapmışlar volanı. Eli de buraya atamadım yalnız.
<laughs>
Yani biraz yordu çünkü volanın bütün delikleri farklı birbirinden. Şu an dışarıdan normal gibi gözüküyor. Hepsi birbirine eşit gözüküyor ama öyle değil. Bunu çizeceğim. Sonra 3D'den bir tane çıktı alırım. Bir deneriz. Hani double check yapalım bu konuda. Volanın üretimine doğru adım adım ilerleriz. Nissan'ın şanzımanını kullanacağımız için zaten videonun evvelki kısımlarında, belki evvelki bölümlerinde görmüşsünüzdür. Araya bir tane plate yaptık.
Evet.
Çizdik, ürettik ve şanzımanla motoru birleştirdik. Şimdi doğal olarak bu motorun volanını kullanamıyoruz. O şanzımanın volanını kullanmamız lazım ama birbirinin aynısı olmadığı için volanlar, delikleri. O yüzden yenisini çizip sıfırdan volan üreteceğiz. Bu da farklı olacak. Bizim için de bir ilk olacak. Ama sıfırdan ürettiğimiz volanla çok uzun süre güzel bir şekilde gidecektir diye. Bak elim yine oraya gitti.
<laughs>
<laughs> Oğlum, burayı dikelim bak.
Tamam abi. Kısaca özetleyecek olursak bunları niye yapıyoruz? Günübirlik yap geç yapabilirsiniz. Bunun volanı, bunun atıyorum baskı balatası işte vesairesi. İşte ne olur pedaldaki hissiyat ölür, işte bir gelir bir gelmez vesaire, bunları yapmamak adına her zaman yaptığımız gibi sadece bize muhtaç kalınmasın. Bizden sonra bakacak insanlar çok rahat anlasın. Yarın öbür gün bu arabanın debriyajı bittiğinde, yani bundan 5 sene 10 sene sonra bu arabanın sadece tekrar yine orijinal işte D21'deki şu motorun baskı balatası alacak, atıyorum 1000 TL, 1000 TL'ye çözecek. 500 lira 500 liraya çözecek. Al tak, al tak. Ki bu arabada tork fazla olacağı için Debriyaj tokatlamadığı sürece bu volanı yakamaz. Yani yakamayacağı için ne olacak? Bu volan belki çok çok uzun süreler gidecek. Biz yine yanına bir tane daha yenisini de yaptığımızda yani artık dünyanın sonuna kadar, yani bizim ömrümüz zaten yettiğine kadar bir daha hiçbir şekilde bir volan ihtiyacı olmamış olacak.
Şimdi geçmiş teknolojide üretilmiş olan volan içerisindeki, şimdi metal dediğimiz zaman sadece aklınıza belki demir, çelik vesaire geliyor ama bunun milyon tane çeşidi var. Uzman arkadaşlarla görüştüğümüz zaman zaten bizi fikirleriyle yönlendirmiş oldular. Biz o metali zaten teste göndereceğiz. Testten metalin alaşımının içindeki oranları söyleyecekler. Biz en kötü ihtimalle aynı orandaki bir metalle oluşturmuş olacağız. Eğer ki imkanımız olursa daha evladilik olsun diye çok daha kalitelisini yapmış olacağız. Uzun süre evladilik şekilde binsin. Çizime tekrar döneyim.
Hadi bakalım abi.
Hadi görüşürüz.
Şu hayat seni yordu be Suat abi. Arabalarda en büyük sınavı bile sen verdin. Niye? Bilmiyorum, iyilik mi yaptım, kötülük mü yaptım ama sana her zaman bir iş verirken hep en zorları verdim. Bak şimdi bu sefer volan molan cart çurt iş olayları. Geldi insanlar birbirlerine şey yapar. Yok abi şuraya spacer çizer misin? En basit bir şey normal spacer şu çizdiklerine göre. Sonuçta iki tane daire, deliklerin çaplarını ayarla. O şey zaten her delik çapları eşit, tamam bitti. 4'e 100 ya da 5'e 110, 220 bitti. Ama sen
Çizilmiş bir parçadan bir şey basmıyoruz biz. Baştan çizmemiz gerekiyor ve hata payımız yok. En ufak bir mesela örnek vereyim. Şuradaki saplamayı ben 1 santim yan tarafa yaparsam olmayacak. Yani 3 milim yan tarafa koysam biz onu büyütemeyiz. Bu tarafa 3 milim kaydıramayız. Eğlendiğim sürece sıkıntı yok Serhat.
baksana kağıt kalem sürüyor, ne diyorsun, çiziyorsun. Elinde açı ölçer.
Ders çalışıyorum. Okuyorum ben ya, okuyorum.
Okuyorsun ya. Yetkili bir abiye benziyorsun abi sen. O zaman ben seni baş başa bırakıyorum yine. İşe devam.
Arkadaşlar anlattığım şey şuydu. Bakın şimdi. Hop. Yani tam yapmazsanız delikler birbirine uymaz. Ona göre çizdik. 3D'den double check yapmak için parçamızı bastık. Volan üretirken artık en azından bu ortadaki delikleri düşünmüyoruz Serhat'cığım. Yani göbek şu olacak. Volan kısmı bu olacak.
Abi yorulduk ya gerçekten. Bugün iki tane araba teslim ettim. Onların üzüntüsü var. Arabalar gitti, araba kalmadı. Ama
Nasıl kalmadı lan araba? Evin önünde milyon tane araba var. Nasıl kalmadı oğlum? Oğlum ben bu saatte yine buradayım.
sıkıntı yok.
Nasıl araba kalmadı Serhat?
Zımba gibiyiz abi.
İyi bakalım.
O proje senin, bu proje benim. Tek bir projeyle seneyi kapatmayız abi. Bam bam bam.
Abi biz de böyle.
Yap geç, yap geç, yap geç. Hızlı yap, düzgün yap, bir kere yap, bitti.
10 numara.
Enough.
Bitenleri silelim tablodan.
Aynen.
Yeni bir tablo yaparız.
Hadi bakalım yaparız.
Hadi görüşürüz.